Gusül abdesti nasıl alınır?
Gusül abdesti 3 kere ağza, 3 kere buruna, bir kulübelde 2 elham.
Normal bir abdesttir bak. Gusül abdesti. Ondan sonra onun niyeti de ayrı da tabii. Ona fazla detayda girmiyorum, tamam.
Şimdi ilk baş normal abdest alıyoruz. Sonra da vücudumuzu anneni yıkıyoruz.
Abdest önce avret yerleri yıkanır. Yani niyet edilir. Ondan sonra ağza 3 sefer su verirsin, buruna 3 sefer su verirsin. Ondan sonra banyo yaparsın. Daha sonra başını ve omuzlarına su dökerek tamamlanır.
Farzı ağza üç defa su alırsın, gargara yaparsın. Önce niyet edersin, affedersin. Ondan sonra ağza su alır, gargara edersin, tükürürsün. Buruna su alır, tükürürsün. Sonra da bütün vücudu yıkarsın, her yerini.
Gusül abdestinin farzı 3'tür. Ağza su vereceksin, buruna su vereceksin ve baştan aşağı su değmedik şekilde bütün vücudu yıkayacaksın.
Elini yüzünü yıkarsın, kollarını dirsekli, yüzünü, elini yüzünü yıkar, yüzlerini yıkarsın, kulaklarını gidersin, mes yaparsın, ayaklarını yıkarsın, ağzına mazmaza, içtinsat, aynı normal abdest gibi yani.
Boy abdesti önce niyet edilir gusül abdesti almaya. Ondan sonra tabi avret yerlerini temizledikten sonra orada sonra ağzına 3 defa su alırsın, burnuna 3 defa su alırsın. Ondan sonra bedenini tamamını yıkarsın. Göbek çukurlarında, kuru kalmayacak yerlerden her şeyi tamamen pak eder, ondan sonra çıkarsın.
Abdest önce ağzını burnunu yıkanır, sonra yüzünü yıkanır, sonra kollarını yıkanır, ayağını yıkanır, ondan sonra abdest alınır.
Cuma günleri komple banyoya girip gusülün üstünde alır. Önce ağzına çalkalar, ondan sonra burnunu, yüzünü, ondan sonra ayağını, elini, yüzünü hepsini yıkar. Ondan sonra bitirir.